Emirhan, bugün sizle Clash of Clans'ın birinci bölümüyle karşınızdayım. Bir saniye. Açamadım. Açamadım. Hayır. Evet arkadaşlar. <clears throat> Ka- kaç dakika bilmiyorum, hadi girelim. En son ben bir tane şey yaptım. Neydi? Ya ilk başladım. İlk başladığım için e, ne zaman başladım? iki üç gün önce mi? Bir hafta önce başladım ben bu oyuna. Bir de gördüm gördüm bir baktım çok çok güzel bir oyunmuş. Hadi göstereyim. Cidden gümüş bizim arkadaşlar. Biz klan açtık aslında, ne yazıyor? İstek istek atalım. Bir tane ne dolu. Ya şöyle bir klan savaşı yapalım. Klan savaşı. Lider benim bu. Bakalım göstereyim size. Klan. Bakın ama işte yedi yüz kırk yedi şey var. Klan savaşına giriyorum, burada arıyorum ama ol, burada olmuyor. Olmuyor. Klana bu bulmuyor. Herkes öyle diyor arkadaşlar, klan bulmuyor. Neden bulmuyor? İptal etmek istemiyorum ya. Savaşalım bir tane. Bakalım ne var. Tamam hadi savaşalım. <clears throat> Geri gel. Aha. Abi. Evet, bizde güzel adam olsa ne var lan bizde? Bir falan filan. Böyle. Oha abi, adamda üç tane top var. Buraya saldırayım mı? Yok. Yok, buraya da saldırmayacağım. Oraya saldırma. En az on iki on iki kupayla ben ne yapmam? Kardeşim benim on iki kupayla ne yapmam? otuz bir yirmi sekiz. <coughs> Hadi. Güzel bir yer çıksın abi ya. Hadi. Allah. Ha, neyse. Evet arkadaşlar, şuradan başlayalım. Evet. Şuradan dolduralım biz. Biraz şey aldı, biraz değil. Tamam. Ben böyle başlamak istiyorum. on beş kupayla yanlış şuraya basıyorum ya, basıyorsunuz ya. Böyle bir şey görmedim ya. Hadi hadi. Neyse oldu. Şunları var ya, şunları olmasa alamayız. Hadi hadi. Alırsın mesela. Of. Çok süper olur. Bakayım bunu kaç? Bak bir. Oha. Tek vuruşta. Abi hemen belediyenin binasının yanında. Çok süper yaptınız ya. Tam belediye binasının yanında oldu. Bakayım şurada bir yer. Şurada var bir tane. Bir tane de başka bir yerde yok. Şuna da şuna gidin şuna. Paramız yüz yedi binde.
İşte şuraya gidin. Herkes buraya bak. Dışarıdakini de vurun da okçu. Okçular dışarıdakini vursun ana. Dışarıdaki kaldı lan. Ha tamam siz gidin. Tamam. Devam hadi gidelim. Ya şuraya gidin ya şuraya. Hadi gidin. O iki dakika var daha. Oha beş yüzlüktir. İki şu şu şu. Tamam şu beş yüz. Tamam biz aldık. Evet arkadaşlar. Bunu da aldık mı? Çok süper oldu ve biz kazandık. on beş kupa. Bir elim değdi, yemin ederim bir elim değdi ya. Elim değdi hemen başladı. Ya abi biraz keşke hızlı olsa ki. Aynen John aynen diyorum aynen. Aynen John aynen ya. Ben de diyorum ama olmuyor abi. Biz de istiyoruz. İstediğimiz olmuyor. Ah, işte kadar. Babam ve ne Emircan. Olmadı. Ben arayayım bak. Ne lan? Ne? Ha. Lan. Buldum. Yemin ederim buldum kardeş. Buldum. Yemin ederim buldum. Şimdi saldıracak. Benim yer. Evet arkadaşlar benim yeri göstereyim size. Ben eve döneyim. Benim yer. İşte kendime istek atıyorum. Herkes istek atıyor. Benim yere bak. Bugün evet arkadaşlar benim yer böyle. Böyle şeylerimi koydum. Şurada toplarım, her şeyim var. Oldu. Oldu. Arkadaşlar oldu yazacağına oldu yazmış oldu. <coughs> Düşmana göre. Evet. Düşman burası. Ben hangisini saldırayım? Ben şunu saldıracağım. Ben. Şunu. Şunu. Değil. Bu da bizim kim? Bizim Burak. Bizim Burak saldırıyor ya. Ben hangisini saldırayım lan? Ben şuna saldırayım. Buna. Bakalım kulağına. Yemin ederim bu salak lan. Alırım ben bunu. İkiden iki yıldız alırım bir de ise. Bak buraya okçu koyarım ben. Buraya zaten buraya okçu koyarım. Ben buraya dev koyarak alırım. yedi tane on iki tane dev. Benim, ben yedi tane dev koyarak alırım ben buraya. Tamam ben buraya zaten buradan koyarım. Birkaç tane şey koyarım. Buradan alırlar alırlar. Bunu alırlar. Orada biz bunu, ben bunu alırım. Bunu. Bunu bilmiyorum. Abi ya böyle buraya koysan bir de buraya koysan bir de şuraya koysan. Allah aşkına şöyle bir şeyler yapmayın ya. Bir de bunu niye koyuyorsun arkadaş? Bunu niye koyuyorsun? Böyle etrafa koyacağına gidiyorsun. Bunları neden sahaya koyuyorsun? Ya bunlar ne işe yarıyor ya? Bak ne güzel altın depom var. Hadi şeylerim var. Birinci seviye şeyler. Ama işte böyle yapmayın. Bir onuncu sonuncu kişiye bakayım sonuncu.
Burayı bizim Ahmet alır. Burayı bizim kim alır lan? Emircan alır. Emircan. Manyak falan. Dead. Deadman. Deadman. Deadman kimdir? Abi bu kime göre lan bizde? Bir saniye bakayım. Kime göre bakayım? Bu şey mi lan? Bize bakayım. Bize bakayım bu kime göre bizde? Burak. Birinci sırada Burak. Ee, ben şey diyeyim, neredeyim lan? Ben buradayım. Ne? Bulletin beni geçti mi? Bak hemen bulletin'e. Evet, yani kulağını bir incele. Ay bulletin'i geçmişim lan. Hatta bulletin bayağı. Ben altı yedi yüz altmış iki. Var ya, lider olmak çok süper. İşte ben bunu atarım. <laughs> Neyse. Berbat bir şey yapmışız. Aha. Bunu yapacağım. Şunu şöyle bir yapacağım. Herkes katılır. Tamam. Herkes katılır. Ayarlarını güncelledi falan. altmış iki arkadaşlar hemen. Ee, arkadaşlar bu arada daha çok video gelmesini isterseniz beğenmeyi unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Ve kanalıma kanalımdan hmm, bazı da arkadaşlarla Hunger Games olan Minecraft videoları çekeceğiz. Herkese görüşürüz. Esen kalın. Hoşça